Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzun konusunun aslında birçok mesajı olacak. Ben e, geçen hafta dünya ile alakalı bir video çekeceğimi söylemiştim. Dünyanın yuvarlaklığıyla alakalı, Kur'an'ın temel mantığında bu olduğunu, hatta namazın dahi buna işaret ettiğiyle alakalı. Ama biraz çizimler uzun sürdüğünden dolayı o video inşallah haftaya kalacak. Bu videonun konusu da maalesef şu an ben çevremde çok fazla duyuyorum. İnsanların birçoğu e, meal okuyorlar ve bu gerçekten çok büyük bir hata. Çünkü Kur'an'ın birebir çevirisi olabilmesi mümkün değil. Lisan-ı Arabi'den başka da hiçbir dil Kur'an'ın meziyetlerini diyor üstad muhafaza edemez. Nasıl olacak peki, ben nasıl anlayacağım yani Arapçası Arapça bilmiyorum. Tefsir dediğimiz şey var. Zaten bin dört yüz yıldır bu İslamiyet tefsir eserlerinden öğreniliyordu. Lakin bu elli, altmış, yetmiş, seksen, yüz yıl diyelim. yüz yıl bile değil hatta yetmiş seksen yıldır meal denen bir şey var. Onun haricinde zaten geçmişte yoktu. E bu meallerde nakıs ve noksan oluyor ve birçok ayetinde manalarının ölmesine, yanlış anlaşılmasına, insanların vesveseye düşüp imanının kaybetmesine sebebiyet verebiliyor. O kadar tehlikeli bir mesele meal. Bununla alakalı çok fazla mesele var. Çok aşırı. Ben bir tanesini çekeceğim. Hatta inşallah e, o dünya videosundan sonra bir video daha bununla alakalı çekebilirim ki mesele anlaşılsın diye. O kadar çok çünkü mealle geliyor ki ben meali okudum bak böyle yazıyor ama bu ayette böyle diye çelişki, halbuki çelişki değil. Burada işte tefsir bilmediğinden Kur'an'ın başka bir diğer ayetlerle olan bağlamını, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleriyle o Kur'an'ın girift olmasını, kainatın da bir kitap olup bunların hepsinin bir girift halinde tefsir edildiğinde manalarının muazzam olduğunu çok daha iyi kavradığımızı, anladığımızı, e, anlamamıza da vesile olan bir aslında ders olacak bizler için. Risale-i Nur'dan okuyacağım. Hani o yüzden meal okumanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. İmanınızın kaybolmasına vesile olabilecek bir şey. Çünkü sen ona Kur'an nazarıyla bakıyorsun. Allah'ın kelamı diye bakıyorsun. Sonra olayın neticesinde birçok içinde çeviri hataları var. Birçok noksanlıklar var. E sen de öyle itikad ettiğin için tak diyorsun, anında vesveseye düşüyorsun. Bir de öyle bir şey ki Emir, günah asrındayız ya. Vesveseye düşüyor, hemen dini terk ediyor. Ya insan takımını terk etmiyor. İnsan takımını bırakmıyor ya. Ya böyle bu kadar çabuk din terk etmesinin sebebi ne oluyor? Günahlar. Rahat edeceğini düşünmek. Halbuki Üstad ne diyor? İnkarda hiçbir cihette nur yoktur. Adem içinde adem, zulmet içinde zulmettir. Zahiri bir hafiflik varmış gibi görünür ama neticesi hüsrandır yani. O yüzden hani maalesef işte böyle meal okuyorsun, bir ayet tak bakıyorsun hemen İslamiyet'ten uzaklaşıyor adam. Bu çok tehlikeli bir şey. O yüzden meal okumasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Konu da bununla alakalı. Peki konu ne? Şimdi çeviriyi şu şekilde yapıyorlar Emir. Ehsenül Halikin diye bir ayet var. Ayetin çeviri manasında bakarsan yaradanların en güzeli diye bir mana çıkıyor. Ama Kur'an'ın diğer kısımlarına bakıyorsun. Kur'an'ın bütün kısımlarında Mesele şu şekilde, tevhid işleniyor, Allah'ın birliği. E buna bakıyorsun yaradanlar. E hani Allah birdi, başka yaradan yoktu ya, gelebiliyor mesele. Ama bunun tefsirini okuduğunda meselenin böyle olmadığını, aslında bu meselenin arkasında çok muazzam mesajların ve manaların olduğunu çok iyi idrak edebiliyoruz. Peki burada ne anlatılmak isteniyor? Bak çok ufak, nereden okuyacağım? otuz ikinci söz ikinci mevkif. Bediüzzaman Hazretleri bu meseleyi tam halletmiş. Çünkü üstada zaten bu meseleyi sormuşlar. Yoksa yani biz bu soruların cevaplarını verecek insanlar değiliz. Ben alim bir insan değilim. Medrese eğitimi almış bir insan değilim. Ben Risale-i Nur eğitimi aldım. O eğitimi de birinden almadım. Risale-i Nur'u okudum. Çünkü Risale-i Nur'un müderrisi olmaz. Ağızdan iktibas edilmeye ihtiyaç olan bir eser değil. Okudum. Bu manaları ne yapıyoruz? Bu şekilde öğreniyoruz. Yani gidip bir eğitim almaya, bir okul okumaya gerek yok Risale-i Nur için. Okusak bu manalar direkt anlaşılabiliyor. Kur'an'da Erhamur Rahimin, Ehsenül Halikin gibi kelimat başka halıklar, yani başka yaratıcılar, rahimler bulunduğunu işar eder. Üstada sual soruyorlar. El cevap birinci şıkka beş işaret ile cevap veririz. Yani burada Erhamur Rahimin, Ahsenül Halikin gibi kelimatın başka halıklar, sanki başka yaratıcılar, rahimler bulunduğunu işar eder diye sorulduğu sorunun cevap kısmı. Kur'an baştan başa tevhidi ispat ettiği, yani Kur'an'ı gerçekten birisi okusa baştan başa tevhidi ispat ettiği ve gösterdiği için bir delili kat'idir ki Kur'an Hakim'in o nevi kelimeleri sizin fehmettiğiniz gibi değildir. Burada ehsenül halikin deme, diğer direkt çeviriye bakınca yaradanların en güzeli diye bir mana çıkıyor çeviri olunca. Ama Üstad diyor ki bak bu sizin fehmettiğiniz gibi değildir. Belki ehsenül halikin demesi halikiyet mertebelerinin en ahsenindedir. Bunu zaten Üstad izah, izah edecek. Halikiyet mertebelerinin, demek ki Allah'ın isim ve sıfatlarının mertebeleri var. Aslında her isim ve sıfatın mertebeleri var. O mertebenin halikiyet mertebesinde, o Allah halık ya, yaratıcı ya, o mertebenin en ahseninde. Ahsen ne demek? En üstündedir. Demektir ki başka halık bulunduğuna hiç delaleti yok. Belki halıkiyetin sair sıfatlar gibi çok meratibi var. Yani farklı diğer sıfatlar gibi çok mertebeleri var. Ehsenül halikin demek meratibi halıkiyetin en güzel, en münteha mertebesinde bir Halık-ı Zülcelal'dir demektir. Yani yaratma mertebesinin en güzelinde, en münteha mertebesinde bir Halık-ı Zülcelal'dir demektir. İkinci işaret. Ehsenül Halikin gibi tabirler Halıkların taaddüdüne bakmıyor. Yani yaratıcıların çokluğuna bakmıyor. Belki mahlukiyetin envaına bakıyor. Yani yaratılmışların envaına bakıyor. Yani her şeyi her şeye layık bir tarzda en güzel bir mertebede halk eder bir halıktır. Nasıl ki şu manayı ehsene kulli şeyin halaka gibi ayetler ifade eder. Üçüncü işaret. Ehsenül halikin, Allahu Ekber, hayrul fasilin, hayrul muhsinin gibi tabirattaki Gibi tabirattaki muvazene, Cenab-ı Hakk'ın vakideki sıfat ve efali, sair o sıfat ve efalin numunelerine malik olanlarla muvazene ve tafdil değildir. Yani burada diyor ya Allahu Ekber, hani Allah en büyüktür diye bir mana var. Allah en büyüktür. Bu vakideki sıfat ve efali sair o sıfat ve efalin numunelerine malik olanlarla. Şimdi bunun numunesine de malik olanlar var mı? Var, değil mi? Büyüklük numunesine malik olanlar yok mu? Var. Olanlarla muvazene değil, tafdil değildir. Çünkü bütün kainatta cin ve ins ve melekte olan kemalat onun kemaline nispeten zayıf bir gölgedir. Nasıl muvazeneye gelebilir? Belki muvazene insanların ve bahusus ehli gafletin nazarına göredir. Yani burada Allahu Ekber'deki muvazene bizde veyahut da büyük olan diğer başka şeylerle muhasebe değilmiş. Niye? Neden? Sebebi ne? Çünkü bütün kainatta cin ve ins ve melekte olan kemalat onun kemaline nispeten zayıf bir gölgedir. Nasıl muvazeneye gelebilir? Belki muvazene, hani okuyunca yaratanların en güzeli gibi bir mana veriyorlar ya çevirilerde. Aslında hiç alakası yok. Oradaki muvazene neymiş? Zayıf bir gölge olan mahlukat değil. Belki muvazene insanların ve bahusus ehli gafletin nazarına göredir. Yani ayet ehli, ehli gafletin, gafil, Allah'tan gafil, uzak olan insanların nazarına göreymiş. Mesela nasıl ki bir nefer on başısına karşı kemali itaat ve hürmeti gösteriyor. Bir nefer, bir asker onbaşısına karşı kemali itaat ve hürmetini gösteriyor. Bütün iyilikleri ondan görüyor. Padişahı az düşünür. Onu düşünse de yine teşekküratını onbaşıya veriyor. İşte böyle bir nefere karşı denilir. Yahu padişah senin onbaşından daha büyüktür. Yalnız ona teşekkür et. Şimdi şu söz vakideki padişahın haşmetli hakiki kumandanlığıyla onbaşının cüz'i az, suri kumandanlığını muvazene değil. Bak demek ki bu meselede hani yahu padişah senin onbaşından büyüktür dendiğinde padişahlık makamıyla onbaşılık makamı muvazene edilmiyor. Çünkü o muvazene ve tafdil manasızdır. Belki neferin nazarı ehemmiyet ve irtibatına göredir ki onbaşısı, onbaşısını tercih eder, teşekküratını ona verir, yalnız onu sever. İşte bunun gibi Halık ve mün'im tevehhüm olunan, insanların öyle zannettiği zahiri esbab, görünürdeki o sebepler, ehli gafletin nazarında münim hakikiye perde olur.
Gafil insanların nazarında değil mi, nimet veren münim hakiki Allah'a karşı bir perde olur. Ehli gaflet onlara yapışır. Nimet ve ihsanı onlardan bilir. Medih ve senaları onlara verir. Kur'an der ki Cenab-ı Hak daha büyüktür. Daha güzel bir halıktır. Daha iyi bir muhsindir. Ona bakınız, ona teşekkür ediniz. Ya, muazzam bir mana. Dördüncü işaret, muvazene ve tafdil, vaki mevcutlar içinde olduğu gibi imkani, hatta farazi eşyalar içinde dahi olabilir. Nasıl ki ekser mahiyetlerde müteaddit meratip bulunur. Öyle de esma-i ilahiye ve sıfat-ı kutsiyenin mahiyetlerinde de akıl itibariyle hadsiz meratip bulunabilir. Halbuki Cenab-ı Hak o sıfat ve esmanın mümkün ve mutasavver bütün meratibinin en ekmelinde, en ahsenindedir. Bütün kainat kemaliyeti, kemalatıyla bu hakikate şahittir. Lehül esmaül husna, bütün es, esmas, bütün esmasını, bütün esmasını ahseniyet ile tavsif şu manayı ifade ediyor. Beşinci işaret, şu muvazene ve müfadele Cenab-ı Hakk'ın masivaya mukabil değil, belki iki nevi tecelliyat sıfatı var. Biri vahidiyet sırrıyla ve vesait ve esbab perdesi altında ve bir kanunu umumi suretinde tasarrufatıdır. İkincisi ehadiyet sırrıyla perdesiz doğrudan doğruya hususi bir teveccüh ile tasarruf, tasarruftur. İşte ehadiyet sırrıyla doğrudan doğruya olan ihsanı ve icadı ve kibriyası ise vesait ve esbabın mezahiriyle görünen asar-ı ihsanından ve icat ve kibriyasından daha büyük, daha güzel, daha yüksektir demektir. Mesela nasıl bir padişahın, fakat veli bir padişahın ki umum memurları ve kumandanları sırf bir perde olup bütün hüküm ve icraat onun elinde farz ediyoruz. O padişahın tasarrufat ve icadı iki çeşittir. Birisi umumi bir kanunla zahiri memurların ve kumandanların suretinde ve makamların kabiliyetine göre verdiği emirler ve gösterdiği icraat, icraatlardır. İkincisi umumi kanuna değil ve zahiri memurları da perde yap, yapmayarak doğrudan doğruya ihsanat-ı şahanesi ve icraatı daha güzel, daha yüksek denilebilir. Öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed olan Halık-ı Kainat, çendan vesait ve esbabı yani sebepleri icraatına perde yapmış, haşmet-i rububiyetini göstermiş. Fakat ibadının kalbinde hususi bir telefon bırakmış ki esbabı arkada bırakıp doğrudan doğruya ona teveccüh etmek için ubudiyet-i hassa ile mükellef edip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deyiniz diye kainattan yüzlerini kendine çevirir. İşte Allahu Ekber, Ahsenül Halikin, Erhamur Rahimin meanisi şu manaya da bakıyor.
Yani benim burada istifade ettiğim, hani birinci mebhasta diyor ya üstad, halıkiyetin mertebeleri var. Hani emir sıfatların da mertebesi var. Mesela sıcak değil mi? Sıcak çay. Sıcak orada ne oluyor? Bir sıfat oluyor. Sıcağın mertebesi yok mu? Var değil mi? Ateş değil mi? Dereceleri var yani, ölçüyoruz. Soğuğun mertebesi var. Kırmızı renk, bak şu kırmızı renk, bunun mertebesi var. Bak mesela dokunduğum masa sert, bunun mertebesi var. İsim ve sıfatların mertebeleri vardır. Allah'ın da isim ve sıfatları var değil mi? Halık Allah'ın bir ismi değil mi? İsmi değil mi? O zaman bunun da mertebeleri var. Yani şöyle Allah adına değil, yani yaratıcı dediğimiz, mesela yaratıcı Allah değil mi? Burada yaratıcı bir sıfat oluyor ya, bu sıfatın kendi içine mertebeleri var. Allah ayetinde diyor ki yaradanların en güzeli diye meal okursan böyle anlıyorsun. Lakin işte o mertebede en üstün Allah. Yani Allah Halık'tır, başka ilahlar olduğundan değil. Allah bize diyor ki ben o mertebenin en tepesindeyim, en üstündeyim, en münteha noktasındayım. Hatta dördüncü işarette de lehul esmaül hüsna diye belirtilen bir yer var ya. İşte orada da ne var lehul esmaül hüsna? Allah'ın isim ve sıfatları var ama en güzelleri Allah'ta. Hani isim ve sıfatlar var, en güzelleri Allah'ta. Bir de bu hani e, ahsenül halikin dediği, hani yaradanların en güzeli diye çevriliyor. Lakin mesele öyle değil. E, burada ahsenül halikin meselesinde şimdi burada Allah başka yaratıcılarla kendini kıyaslamıyor. Bu mesele çok muazzam. Çünkü Allah'ın düşün ya, kainattaki Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisi, bak isim ve sıfatlarının tecellisi, te tecelli, Allah'ın kainatta Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisi, gölgesinin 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 binler perdeli arasındaki mesafesinde bizler varız. Hani o üstad bir örnek verdi ya, bir generalle bir onbaşı rütbe anlamında kıyaslanır mı? Kıyaslanmaz. Yani çok uçurum bir fark olduğu için böyle bir kıyaslama yapılmaz. Yani mesela örnek veriyorum, albayla yarbay belki hani kıyaslanır, karışır. Ama bu böyle bir karışacak bir rütbe değil. O yüzden orada hani yaradan mes yaradanların çokluğu değil mesele. Çünkü kıyaslanabilecek bir konumda değiliz ki biz Allah'la. Düşün, Allah'ın ismi nur tecellisinin binler perdesinin arkasından geçmiş bir şey, bir güneş. İsmi nuruna mazhar olmuş Allah'ın. Allah onu bize lamba yapmış. Düşün ki Allah'ın nur isminin tecellisini, nur isminin kendisini. Kıyaslanabilir mi ya? Bir şu lamba, bu da işte nur isminin tecellisi. Güneş var. Güneş de Allah'ın binler perde nur isminden gelmiş, binler perdeli olarak gelmiş bize. Şunu hayal et yani. O yüzden oradaki mesele kıyas değil. Bak özellikle şu noktayı bir kere daha ufak tekrar edeyim. Çünkü bu nokta inanılmaz derecede önemli Emir. Bak tam şurası. Bu noktayı eğer anlarsak, hani diğer meseleler zaten çok açık. Hani mertebe kısmı çok net ama şurası, hani nasıl ki bir nefer, bak bu mana muazzam. On başısına karşı kemali itaat ve hürmeti gösteriyor. Ayet gafilleri uyandırıyor aslında. Biz de gaflette oluyoruz bazen. Bak bizim uyanmamıza vesile. Bütün iyilikleri ondan görüyor. Bir nefer onbaşısını, onbaşısına karşı kemali itaat ve hürmeti gösteriyor. Bütün iyilikleri ondan görüyor. Padişahı az düşünür. Çünkü hep iyilikleri ondan görmüş. Onu düşünse de yine teşekküratını onbaşıya veriyor.
İşte böyle bir nefere karşı denilir. Yahu padişah senin onbaşından daha büyüktür. Yalnız ona teşekkür et. Şimdi şu söz, vakideki padişahın haşmetli hakiki kumandanlığıyla onbaşının cüz'i suri kumandanlığını muvazene değil. Yani oradaki rütbeyi muvazene değil ki bu. Çünkü o muvazene ve tafdil manasızdır. Belki neferin nazarı ehemmiyet ve irtibatına göredir ki onbaşısını tercih eder, teşekküratını ona verir, yalnız ona sever. İşte bunun gibi Halık ve mün'im tevehhüm olunan, neyi artık yani kendine Halık ve mün'im tevehhüm ettiysen, neyi de kendini yaratıcı bildiysen, neye rızık verdiğini düşünüyorsan, ne diyor bak? Zahiri esbab, yani o görünürdeki sebepler, ehli gafletin nazarında münimi hakikiye perde olur. Gafil insanların arasında perde olur. Ya işte putperestlik gibi ya. Adam şey adam ineğe tapıyor ya. İnekten süt almış, her şeyi inekle yapmış. Sebep münimi o görmüş. Adam ona tapmaya başlamış. Perde oluyor öyle işte. Patron olur, değişir yani. Ehli gaflet onlara yapışır. Nimet ve ihsanı onlardan bilir. Kimden? İşte o perdelerden. Medih ve senaları onlara verir. Kur'an der ki Cenab-ı Hak daha büyüktür. Daha güzel bir halıktır. Daha iyi bir muhsindir. Ona bakınız, ona teşekkür ediniz. Yani gafilleri uyandırmak konusunda, Allah'ın isim ve sıfatlarını tanımak konusunda, yani hem ayette muazzam manalar var. Hani normal okusan bunu mealden, yaradanların en güzel değil vesveseye düşersin. Ama bunu tefsirinden okuduğun zaman, ki bu tefsirler de onu da belirteyim, hani kafalarından çıkmıyor. Kur'an'dan ve hadisi kutsi'den çıkan manaları yazıyorlar. O yüzden onlar kaçırılmasın yani. Hani yoksa kafasından uydurulmuş manalar değil bunlar. O yüzden hani biz eğer işte Emir tefsir okursak, bak biz tefsir okursak işte o zaman Allah'ı tanıyabiliriz. Video izleyerek değil. Ben mesela bu videoları çekmemizin sebebi Risale-i Nur'u tanıtmak. Ben çünkü kendim bunlara cevap verecek adam değilim. Bende öyle bir zeka da yok. Bende öyle bir ilim de yok. Ben medrese ilimi almış bir adam da değilim. Ama bu eserleri okuyan bir adam bu tarz bütün soruların cevaplarını öğrenebilir. İmanı tahkiki bir mertebeye çıkarabilir. Sarsılmaz bir imana sahip olan bir genç, bir yaşlı, bir çocuk olabilir. O yüzden inşallah bu eserleri okursak o zaman işte Kur'an'ın manalarını öğrenebiliriz. Yani tefsir okursak daha doğrusu Kur'an'ın manalarını öğrenebiliriz. Ama meal okursan nakıs, noksan. Zaten Kur'an'ın birebir tercümesi üstad da diyor ya, mümkün değil. Olamaz. E sen gidip işte meal okursan bu sefer dinden uzaklaşabiliyorsun. Allah muhafaza etsin. Çünkü meal Kur'an değildir. Hatta meal Kur'an'ın birçok manasını öldürmeye sebebiyet veriyor. Yanlış anlaşılmasına sebebiyet verebiliyor. Bu yalnız bir ayet. Onlarca video çekilebilir böyle. Mealden baksan o kadar çok zahiri çelişkiler var. O kadar çok problemler, o kadar çok sıkıntılar var ki. Hatta inşallah bu dünya videosunu çektikten sonra da yine bak bir mealle bir meseleye baksak, mesele nerelere geliyor? Dersin ki ya oğlum böyle bir şey nasıl oldu ya? Kafayı yersin ayetin mealini okusan. Ama halbuki muazzam manalar var.
Bak muazzam manalar var. Hayrette kalırsın ama mealden okuyunca vesveseye düşüyorsun, belki imanını kaybediyorsun. O yüzden İnşallah bu tefsir eserlerini bol bol, özellikle bu asrımızda Kur'an'dan ve Üstad'ın değil mi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın taliminden aldığı derslerle yazdığı bu eserleri okursak inşallah imanımızın daha da kavi, sağlam olmasını sağlayabiliriz. Bizlere de inşallah bol bol dua edin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.